Ne bileyim.
Ne yapıyorsun ya?
Abla orada direksiyonla ne yaşadı?
Ne yapıyorsun ya? Geri zekalıya bak.
Bir şey yap yaptı, anlamadım.
Böyle görür öyle baka baka çıkıyor öyle.
Baktığında hemfikiriz de gördüğünden, bir önceki videoda dedim şu beyinleri buna adapte etmemiz lazım. Motosiklete gözü seçmemiş. Baktığını gördük. O okey. Ama gördü mü? Kocaman bir soru işareti.
Ah ah.
<laughs> Ah ah. <laughs> siz siz hepsi grubundan birisi misiniz?
Görmüyor musun abi ya?
Bakmıyor bile, ne görmesi anasını satayım. Az önceki ablada bir kafa karışıklığımız vardı. Bakmıyor bile. Bak. Şu anda bakıyor.
Ben sana çarpsam olan bana olacak ya.
Yolun onun olduğunu kim söyledi? Öyle bir şey mi söyledi?
Görmüyor musun abi ya? Ben sana çarpsam olan bana olacak ya.
Yanındaki mi fiştekleci? On bizim yol, yol hakkı bizim. Onu nereden çıkardın oğlum?